Merhaba Fokilerim, bugün sizlerle beraber JUNGKOOK saçını mu kazıttı konusunu konuşacağız. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Fokilerim, biliyorsunuz ki bugün M M A iki bin yirmi vardı ve K-pop grupları sırayla danslarını sergilediler ve sıra B T S geldi. İlk olarak on şarkılarını performansını sergilediler ve benim dikkatimi çeken şey Jungkook'un saçlarıydı. Ben de hemen ekran görüntüsü alıp dikkatlice baktım. Hadi sizle de bakalım. Evet Fokilerim, görüyorsunuz ki Jungkook'un saçları yanlardan kazıtılmıştı ya da öyle bir model yapmışlardı ama bana göre kazıtılmıştı çünkü çok gerçekçi duruyordu. Neyse Fokilerim, videomuz bu kadardı. Sizin bu konu hakkında ne düşünüyorsun yorumlarda belirtin ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.